Evet abi, ne var ne yok, nasıl durumlar?
Durumlar çok iyi. Memleketimiz savaşa gitmez. 24 saatte temizleriz vallahi hiç.
Değil mi?
Bizim askerimiz kuvvetli.
Evet.
<laughs> 24 saatte işi bitiririz.
Ben sizinle fotoğraf
Ay.
Öyle bir cumhurbaşkanımız var ki.
çektireceğim.
Evet.
Yani dillere destan.
Sizinle fotoğraf çektirmek istiyorum.
<laughs> Çek.
Evet abi.
Bu da Hayrun Nisa'ya benziyor. <laughs>
<laughs> Nasıl durumlar, iyi diyorsun?
Durumlar çok iyi. Çalışan kazanır. Böyle yapan kazanır. Böyle sırt üstü yatan gitsin Kılıçdaroğlu'nun yanına. Nah verecek ona.
Ben diyorsun
Benim tuzum kuru.
lafa değil icraata bakarım diyorsun.
Ama böyle yaptım, tuzumu kuruttum.
He.
1984'te emekli olmuşum. Cemil Yıldız daha yeni oldu. Ben ondan daha kıdemliyim Bayrampaşa'da.
Değil mi?
56 senedir Bayrampaşa'dayım ben.
Oo.
58'den beri. Cemil Yıldız daha dün gelmiş.
Ya o da senin yanında bir şey değil diyor.
O da eski ama sonradan başlamış değil mi?
He. Öyle doğru.
Kanunlara göre sonradan başlamış tabii.
Aynen abi.
Ben erken 59'da başlamışım.
Peki bu motor işi nereden aklınıza geldi şey
Aa, ben 16 senedir motorcuyum.
böyle donatmak Türk bayraklarıyla mesela böyle güzel.
30 sene bisiklet kullandım.
He, sporun her türlüsünü seviyorsunuz.
Orijinal motorcuyum ben.
Evet abi.
Orijinal. Hiç.
Çok güzel hakikaten, tam orijinal.
Bana motor yakışıyor.
Aynen abi. Sporu da seviyorsunuz.
Poter de yakışıyor.
Ruhunuz da genç. Ruhunuz genç diyorum yani.
Benim ruhum genç. Ben gamsız bir adamım.
Evet.
Gamsız olduğum için böyle. Ama zamanla çok çalıştım onun için.
Peki abi bir şey soracağım size. Yani bu Atatürk göğsünüzde diyorsunuz ki muasır medeniyetler seviyesine bunu Tayyip Erdoğan mı getiriyor diyorsun?
Ben zaten Atatürkçüyüm. Ben Gazi Mahallesi'ne gidemezsin.
He? Evet.
Vallahi giderim, billahi giderim.
Değil mi?
Korkmam kimseden.
Evet.
Allah alacağı bir can. Bir kere öldün, bir kere doğdun, bir kere öleceksin.
Aynen.
Bitti.
Yok şeyi soracaktım en önemlisi.
Sor bakalım.
Bu Atatürk göğsünüzde Atatürkçüsünüz, AK Partilisiniz.
Dramalıyım ben.
Muasır medeniyetler seviyesine çıkmak diyorsun AK Parti sayesinde mi olacak Atatürk'ün istediği?
Ben Çanakkale'ye gittim. Atatürk orada ne yapmış gördüm.
Evet abi.
O tarafa putları dikmiş. Bu tarafa ateşi yakmış.
Evet.
Adam ateşe atmış, atmış, atmış Fransızlar.
Hı hı.
Mermi bitmiş. Öbür taraftan Atatürk onları süpürmüş. Hepsini denize dökmüş.
Anladım. 10 numara bu da.
Gittim.
Şunu diyorum. Yani Atatürk'ün istediği çağdaş medeniyetler seviyesine bizi, ülkemizi Tayyip Erdoğan'ın, Ahmet Davutoğlu'nun, AK Parti'nin getireceğine mi inanıyorsunuz?
Bunlar manyak. Yok AK Parti Atatürk'ü sevmezmiş. Ne demek ulan sevmez? Hele hocalar. Dün gittim şeyde kıldım, mescitte. Burada Atatürk şeyi vardı, resmi vardı. Hocalar kırmış onu. Atatürk demiş ki hocalara, Kur'an'ın üstüne atlayın demiş. Atlayan kesmiş, atlayan kesmiş. Bir tanesi atlamamış. İşte hoca bu demiş. Hoca bu. Kur'an'ın üstüne atlanır mı? Ben şimdi bana de ki seni keseceğim de burada. Ben Kur'an'ın üstüne atlayamam.
Aynen.
Atlayamam.
Evet.
Çarpılırım.
Aynen. Doğru.
İnsan nerede yalan söyler? Savaşta.
Savaş yerinde yalan söyler.
Aynen.
Kendini kurtarmak için. Başka yerde yalan söyleyemez. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Daha öteye gitmez.
Yatsıya kadar bile yanmıyor değil mi abi? Yatsıya kadar bile yanmıyor bazen.
Yanmaz tabii.
Aynen, aynen.
<laughs> 7. kata iner.
Aynen.
Ama benim hanım ikinci katta. Kazandı.
He.
Neden kazandı? Beraber hacca gittik. O düğünlere gitmedi, oynamadı. Ben biraz oynadım oynadım, düğünlere gittim. Mecburum düğünlere ben gitmeye.
Sen hareketli bir belli yani.
Hanım gitmese ben torumun düğününe nasıl gitmeyeyim?
Bayrampaşa'nın adamı ya.
Değil mi?
Öz Bayrampaşalı.
Öz Bayrampaşalı 56 sene.
Öz Bayrampaşalı.
56 senedir Bayrampaşa'dayım ben.
Tam 60 sene ben biliyorum, çocukluğumdan beri burada.
Ne zaten ha işte adam tanıyor beni.
Al ben buradayım, Bayrampaşalı.
Abi.
Bayrampaşa'nın özü.
Karakoç Fatma ablanın evine gelmişim ben.
Değil mi?
Fatma ablanın evine geldi. Doğru söylüyor. <laughs> Doğru söylüyor.
Yalan yok bende.
Değil mi abi?
Bırak da yok arkadaş. Yalan yok.
Bayrampaşalı.
İşte bu adam tanıyor.
Bayrampaşa'nın çocukluğu.
15 yaşında geldim buraya. Nereden geldim? Istrancadan.
İstrancı'dan geldi be.
Istranca'ya nereden geldim? Kırklareli'nden.
Bayrampaşa'nın özü ve gözü.
Özü ve gözü.
Değil mi?
Ha.
10 numara, 10 numara.
Hadi bakalım.
İyi abi.
Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Ha. Adam almam arkama ben. Ben arkama adam almam.
<laughs>
Hadi bakalım.
Ben böyle gelirim.